Merhaba gençler, ben Yıldız Hoca. Trigonometriye ufaktan bir giriş yapalım. Basit sorularıyla bir başlayalım. Sesimden dolayı da kusura bakmayın. Malum öğretmen hastalığı, faranjit, biraz ses düzelmedi. Şimdi birinci soruda derece, dakika, saniye ile ilgili bir sorumuz var. Şunu bilmeniz gerekiyor. 31 derece 60 dakikadır. 1 dakikada 60 saniyedir. Hocam biz zaten bunu biliyoruz diyebilirsiniz ama ufak bir hatırlatma yapmış olduk. Şimdi toplama işlemini yapalım. Bunların toplamasını istiyor. Normal topluyorum. 6, 9 daha 5, elde var 1, 65. Burada bizim için önemli olan nokta şu. 60'ı aştıktan sonra burada yapmamız gereken 60'a bölüyoruz. Kalan 5, elde 1 var, aklımda tutuyorum. Hemen burayı topluyorum. 0, 9, 90 ama bir de elde vardı, 91 yaptı. Şimdi bakın yine 60'ı geçti mi? Evet, böl 60'a kalan kaç? 31, elde var 1. Hemen aklımızda kalsın. Elde 1'i buraya ekleyelim. 31, 10 daha 41. O zaman şöyle düzenli yazalım. 41 derece 31 dakika 5 saniyeymiş bunun cevabı. Biz burada ne yapmış olduk gençler? Her 60'ı aştığında 60'a bölüp kalanı yazıyoruz. Eldemizi de aklımızda tutuyoruz. Bir sonrakine aktarıyoruz. Bölme işlemi de düzeltiyorum. Çıkarma işlemi de aynı. Bakın 20'den 30 çıkmaz. Komşuya gidip normalde bir onluk alıyorduk ama burada her aldığımız bir tane 60 ediyordu. Unutmayın. Bir derece alıyorsak 60 dakika yapar. 1 dakika alıyorsam bu da 60 saniye yaptı. Yani burası aslında 80 saniye yapmış oldu. 80'den 30 çıktı, 50 saniye. Buradan bir tane almıştık, 11 kaldı. 11'den 15 çıkmaz. Komşuya gittik, 1 derece aldık. O da 60 dakika yapmış olduğu için bu 11'e artı 60 eklediniz. 71 yaptı. Yani siz bu 15'i 71'den çıkarıyorsunuz. Hemen çıkaralım. 1'den 5 çıkmaz. Aynı normal çıkarma işlemi. 11'den 5 çıktı 6. 6'dan 1 çıktı 5. O zaman burası da 56 saniye yapmış oldu. Bakıyorum burada kaç kaldı? 1 vermiştim, 14. 14'ten 5 çıktı, 9 derece yapmış oldu. Salla geç diğer soruya. Şimdi bu biraz daha özellikli bir soru. Bakıyorum 5'e böl diyor. Şimdi saniyeye bakıyorsunuz, 5'e bölünüyor ama dakika ve derece bölünmüyor. O zaman bölünecek hale getirelim. Bu kaç olsa bölünürdü? 35 derece olsa bölünürdü. Fazladan bir derecemiz mi var? Atın onu buraya. Dereceyi attık dakikaya. Kaç olarak geçiyordu? 60. O zaman burası yaptı mı size? 76 derece.
5 saniye. Hocam 76 da bölünmez 5'e. O zaman bundaki fazlalığı da atalım. Bu aynen kalsın. Bir tane mi fazlalık var? 75 olsa bölünürdü. Bir fazlalığı yana attık. Yana her attığımız neydi? 60. Artı 60 eklediniz buna. 65 saniye oldu. Şimdi 5'e bölebilirsiniz. 35'i 5'e böldük 7 derece. 75'i 5'e böldük. Kaç? 15 saniye. 65'i 5'e böldük. 13 saniye. Burada dakika değil mi? Evet. Bu şekilde kaydırarak işlemimizi yapmış olduk. Uç sinek uç. Evet. Geçtim diğer soruya. AB dik, BD tamam. Dik demek ne demek hacı? 90 derecedir bu demek. Tamam. O zaman burayı soruyor. Yani bana 90 dereceden sen diyor 60 derece 15 dakika 35 saniyeyi çıkar hacı diyor. Bunlarda bir şey yok. Ben bunu nasıl çıkarayım hacı? O zaman verelim. 90'dan bir tane verin buraya. 89 derece. Bir tane verdik, 60 dakika oldu. Burada yok. Şimdi bundan çıkaracağım ama burada olmayınca çıkaramıyorum. O zaman buradan da bir tane vereyim. Yani şöyle olsun. 89 derece. Bir tane verdik 59 dakika. 60 bir tane geldiği için saniye. Tamam. Şimdi çıkar mı? Galiba çıkar bakın. 15 saniye 35 saniye. Dakikaya da hep saniye diyorum. Sinek rahat bırak bizi. Evet. Çıkarıyoruz. 60'tan 35 çıktı. 25 saniye. 59'dan çıktı. 4, 44 dakika. 9, 20, 29 derece yapmış oldu ve yapıştırıp geçtik bu konuya. Evet, bu konu için bu kadar soru yeter. Bir sonraki videoda radyan ve derece çevirmesini göstereceğiz. Görüşürüz gençler.